Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, ben bugün sizlere arkadaşlar videomda şöyle kaşık parlatmayı göstereceğim. Yani zamanla kaşıklarımızda matlaşmalar meydana geliyor. O matlaşmaları nasıl gidereceğiz? Ben size onlardan bahsedeceğim. Öncelikle kullanmamız gereken malzemeler limon, karbonat, beyaz sirke ve benim şöyle şu kutuda kullanmış olduğum bulaşık sabunu arkadaşlar, bulaşık deterjanı. Evet, dilerseniz ben uygulamaya geçmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar şöyle yapalım. Ben şöyle karbonatı kaşıkların üzerine gezdiriyorum. Yani ben bu işlemi defalarca uyguluyorum. Yapıyorum da sürekli. Gayet de sonuçtan memnun kalıyorum. Evet, o yeterli. Daha sonra şöyle yarım limon, belki daha az, yani çeyrek kadar diyeyim ben size. O kadarını şöyle sıkıyorum. Evet. Arkasından beyaz sirkemi alıyorum. Yeterlidir. Ve daha sonra arkadaşlar şöyle üzerine görmüş olduğunuz gibi bulaşık deterjanını da sıktım. Şimdi bunların üzerine ben şöyle kaynar su ilave ediyorum. Ve yani bu şekilde bir 10-15 dakika kadar beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Bunlar bekleyecek ve sararmalar tamamen yok olacak inşallah. Ve hep beraber görelim istiyorum ben de. Yani herkesin evinde aynı şey oluyor yani. Kaşıklarda, çatallarda sararmalar, matlaşmalar meydana geliyor ama biz bu yöntemle gayet güzel bir şekilde kaşıklarımıza doğal bir parlaklık veriyoruz. Evet, bu şimdi 15 dakika beklesin. 15 dakika sonra tekrar görüşmek üzere. Evet, kaşıklarım yaklaşık 15-20 dakika bekledi. Şimdi ben şöyle içerisine süzgecimi de atmıştım arkadaşlar. Sonradan gözüme çarptı çünkü mutfağımızda en çok sararma bu süzgeçte meydana geliyor. Zaten görüyorsunuz sararmalar da gitmiş. Şimdi ben bunu durulayacağım arkadaşlar. Şöyle durulamaya geçeyim. Alayım içinden.
Evet arkadaşlar, şimdi ben duruladım. Şunu şöyle çekelim. Şimdi sizlere kaşıklarımı kurulayacağım. Kuruladıktan sonraki farkı sizlere göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir parlaklık oldu arkadaşlar. Yani matlaşmalar, sararmalar bu şekilde gitti. Sizler de bu şekilde kaşıklarınızı, çatallarınızı, yani çay süzgeçlerinizi parlatabilirsiniz. Gerçekten güzel bir parlaklık oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Gerçekten güzel bir parlaklık oldu arkadaşlar. Kaşıklarımız gayet güzel parladı. Şöyle ben kurulayım. Kurulayıp sizlere böyle göstermek istiyorum. Sizler de sonucu görün diye. Evet.
Şöyle çay süzgecimi de göstereyim. Gayet güzel bir parlaklık oldu. Bunun da şöyle sararmaları gitti arkadaşlar. Evet. Çok güzel oldu kaşıklarımız. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ben bugün videomun burada sonuna geliyorum. Size göstermek istediğim kaşık parlatma videosunu inşallah beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.